Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Bakın burada neler yaptın bize anlatır mısın? Bu nedir? Bu kim?
Atatürk.
Bu ne peki?
CD.
Bunlar nedir?
Pullar.
Nasıl yapıştırdın bunları?
Yapıştırıcı sürdüm.
Sonra?
Bunları yapıştırdım.
Ne renk bunlar? Bize renklerini söyler misin şimdi?
Pembe.
Başka?
Beyaz.
Evet. Devam.
Mor.
Hı.
Ve beyaz. Mor. Turuncu.
Atatürk kim peki?
Beyaz.
Bize söyleyebilir misin? Ne yapmış Atatürk? Hatırlıyor musun? Ne yapmıştı Atatürk? Hatta bir şiiri de vardı onun.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi.
Evet, bravo. Süpersin. <laughs> Harika.
Ne yaptığını da bana söylediğini hatırlıyorum.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum.
Atatürk düşmanı ne yaptı düşmanı yurdumuzdan?
Evet.
Kurtardı.
Tabii ben hatırlıyorum, bana söyledin ama bir tabii.
Bak şimdi burada yaptığımız çalışmaları kimse bilmiyor. Sen bunları anlatman gerekiyor. İşte Sulubay'la onlar bilmediği için biz bunları anlatacağız onlara. Tamam mı? Hani konuşmuştuk ya seninle. Sen burada ne yaptığını onlara anlat bakalım. Hadi. Nedir bunlar bilmiyor onlar şimdi.
Baskı.
Ne baskısı?
Sünger baskısı.
Başka?
Sulu sürdük.
Hı. Ne renk?
Mavi.
Bunlar neydi peki? Bunlar sünger, tamam. Bu neydi?
Soğan.
Evet, bravo. Çok iyi hatırladın.
Değişik.
Evet.
Soğan mı yaptınız?
Soğanları, ne sürdün soğana?
Kalka olmuş.
Boya.
Evet. <laughs> Sonra onları tek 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 ne yaptık? Bittiyse çevirebilirsin artık. Aa, Kaan var burada. Evet, ne yapıyoruz burada?
Makarnalarla çizim yok.
Duymadık ama.
Makarnalarla çizim yok.
Çizim mi acaba, ismini mi yazıyordun? Hı? İlk önce ismini yazmıştın galiba, değil mi?
Evet, ilk önce ismini yazmıştım.
Hatırlıyor musun nasıl yazdın?
İsmini yazmayı biliyor muydun sen de? Ben biliyordun gibi geldi bana.
Biliyorum.
Tabii biliyorsun.
Mavi.
Evet.
Turuncu. Turuncu. Mavi.
Duymadım ben.
Turuncu. Mavi.
Bunlar, buradakiler ne renk? Aynı mı?
Mavi.
Peki. Bitti mi?
Bitti.
Ne yapıyoruz burada Kaan? Çöktünü. Ay şimdi ben onu durdurmadım anlattığı için.
İyi.
Evet, burada ne yapmış bakalım?
Şaya yaptım.
Ne var? Anlat bize hikayeni.
Sen mi yazdın bu hikayeyi?
<laughs>
Maşallah. Hadi bakalım.
Anlat bakalım.
Bir varmış.
Bir ördek.
Hı. Sonra ne olmuş? Aç aç aç. Ne olmuş ördeğe? Ne olmuş ördeğe sonra?
Uçmuş.
Sonra?
Kale. Çocuğun ayakkabısı düşmüş. Son millet.
Hı.
İkisinde düşmüş. Yere düşmüş çocuk.
<laughs> O kadar, o kadar. Bir daha çevir, bitiyor. Evet. Şunu içine, o içine koyarız. Burada. Ha, başka neye baktın orada? Süngerin dışında başka şeyler de vardı. Bu ne?
Çipiye bak. Bisküviye baktım.
Evet. Başka? Bu da kirpi gibi yumuşak bir şeydi, değil mi? Değil mi?
Çipiye bak.
<laughs>
Hangisini en çok sevdin?
Şunu.
Süngeri.
Şimdi.
Hmm. Aç bakalım var mı başka?
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, Ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken.
Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Hep huysuzluk, inatçılık bu keçilerin suçu. Tam köprünün ortasında iki keçi toslaşmış. İkisi de suya düşmüş, bunu görenler şaşmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağ elde beş parmak, sol.